Evet, GPM Motovlog'dan herkese merhabalar dostlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuz Hulk'a veda olacak. Şöyle bir çalıştıralım M4'ümüzü. Buradan bir ayrılalım. Evet dostlar, görüşmeyeli nasılsınız bakalım? Keyifler yerindedir umarım. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, her şey güzeldir. Bizim tarafımıza soracak olursanız biraz farklı. Başlıktan da anlayacağınız gibi kankalar, Hulk'a artık veda ediyoruz. Yani şu anda Hulk an itibariyle ilanlarda. Siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimal eğer bir aksilik olmazsa zaten satılmış olacak. Ben bunu çok daha önceden çekmiş olacağım. Ki satıldığı gün de zaten eğer nasip olursa, yani eğer erken zamanda satılırsa size şey yapacağım. O anları da kamera kaydına alacağım zaten. Neden böyle bir karar aldık şimdi? Mevzuya gelecek olursak ve şu anda nereye gidiyoruz? Ben neredeyim? Dostlar şu anda 23 Nisan Mahallesi, yok 23 Nisan Mahallesi değil ya, pardon. 100. Yıl tarafındayım. Uludağ Üniversitesi'nin oradan düz gidip otobanda gidip güzel bir fotoğraflarını çekeceğim. Mintex'in orada. Ondan sonra güzel bir gazlama yapıp dönüş yapacağım. Gazlamaya da siz dahil olacaksınız tabii. Şimdi neden böyle bir karar aldık? GPM Motovlog Hulk'a neden veda ediyor? Dostlar biliyorsunuz 2015 model motorumuz 37.200 kilometreye geldi. Uzun zamandır gazlıyoruz. Uzun zaman olmasa bile uzun bir kilometre yaptık. Uzun bir yol yaptık Hulk'la beraber. Antalya'ya gittik geldik. Çok güzel bir serüvenimiz oldu. Şu anda da işte ufak tefek şeyler ilave ettik. Makinenin bakımını falan yapıp ondan sonra satışa hazır hale getirdim. Bundan sonra binecek kişiye eğer nasip olursa tabii, Allah kaza bela vermesin kankalar. Rabbim işini gücünü düz getirsin. Ben bu motoru sürdüğüm süre zarfında çok eğlendim, çok keyif aldım. Umarım benden sonraki sahibi de eğlenir, keyif alır. Güzel bir ufaktan şimdi İzmir yoluna gideceğiz. Güzel bir yer bulup ilan fotoğraflarını çekeceğim. Ondan sonra da ilana bu akşam itibariyle atacağım. Belki siz bu videoyu izlemeden şey olacak. Adı neydi? İlanlarda göreceksiniz. Hatta mesaj bile atacaksınız. Tanıyanlar, abi motorumu satıyorsun falan diye. Daha önce R25'te öyle olmuştu çünkü. Instagram'dan falan bana yazmışlardı abi motor senin mi falan diye.
Hatta R25'te benim bir takipçime gitmişti. R25'te sattıktan sonra bana birkaç gün sonra mesaj geldi böyle. Abi dedi ben motora binemiyorum. Korktum dedim, hayırdır dedim. Abi dedi motora o kadar güzel bakmışsın ki binmeye kıyamıyorum dedi. Beni bir gülme aldı. Çok mutlu oldum aynı zamanda. Böyle güzel bir mesaj almak, böyle güzel bir alışveriş yapmak beni çok mutlu etmişti. Umarım aynı şekilde Hulk için de geçerli olur bu mevzu. Şimdi şurada bir çantayı bir düzelteyim. <clears throat> Şimdi güzel bir manzaralı motorun şekilli şükürlü yakışıklı çıkacağı bir yere gidiyoruz. Hem aynı zamanda biraz gazlamış oluruz. Valla insan üzülüyor mu? Üzülüyor. Bundan sonra nasıl bir serüven bekliyor bizi? İnanın ben de bilmiyorum. Ha, motor alacak mıyım? Allah nasip kısmet ederse alacağım. Zaten farklı planlarım vardı benim. Daha da güzelleştirme, daha da iyileştirmeyi de bir şeyleri. Biliyorsunuz zaten kamerayı da değiştirdik. Ondan sonra mikrofon setini falan değiştirdik. Her şey daha kaliteli, daha güzel olsun istiyorum. Ben fotoğrafı nerede çekeceğimi buldum bu arada. <laughs> Oraya gideyim. Eğer orada manzara güzelse, ışık falan iyi vurursa orada çekeceğim. Uludağ Üniversitesi'nde çekmeye niyetliyim. En son orada bir iki güzel fotoğraf çekmiştim. Tekrar çekmeye gideceğim. Yani bundan sonraki serüven ne olacak dostlar? Aklımda bir iki tane motor var. Birkaç tane motor var. Az siktir be. Kanka trafik polisi. Ay. <laughs> Allah'tan otobüse koşuyor. Alın abi onu, alın onu. Vallahi var ya bir an önümü kesmeye koşuyor diye altıma sıçmadım değil hani. İlan fotoğraflarını çekmeye giderken bir 18 binlik olmak da istemem yani. Şu anda da üzerinde M4 var. Bütün aksesuarlarıyla, bütün ekstralarıyla beraber satacağım. Hatta şu anda takmadığım mono kapak dedim. Şu anda takmadığım ekstra olarak şey de var. Takozlar var. Onları da vereceğim. Yani anlayacağınız o ki dostlar, Hulk ayrılıyor ailemizden. İki tane motor söyleyeceğim. Gönlümü çalanlardan. Üçüncüsü sürpriz olsun.
Bir kere yeni kasa R6 istiyorum. R6'ya da binmek istiyorum dostlar. Nasip olursa alacağım. Ama şunu eski kasa kırlangıç gibi böyle oturuşu agresif ve yorucuysa büyük ihtimal almam. Ben biraz daha rahatıma düşkünüm. Yol yapmayı seviyorum biliyorsunuz dostlar. Ha, onun dışında 650R var Honda. Biraz daha böyle şehir içi tam böyle canavar bir makine. Daha böyle rahat kullanacağımı, böyle daha beni az yoracak bir makine olduğunu düşünüyorum. Üçüncüsü de sürpriz. Yani bunlardan ikisinden biri veya üçüncü sürpriz dediğim asıl niyetlendiğim makine olacak. Ama hani binliğe geçmeyi düşünmüyorum açıkçası. Binlik bir makine beni bozar. <laughs> Çok şımarırım kanka. Sıkıntı benim için. O yüzden binlik düşünmüyorum şu anda. Şimdi gidelim bir fotoğraflarını çekelim. Ondan sonra akşam da ilana atalım. Ay ben seni <laughs> anladım. Şurada ışık güzel mi ya aslında? Şurada güzel fotoğraf çıkartırız diye düşünüyorum ben ama. Şu atın önünde çekeceğim kanka. Şurada bir iki tane fotoğraf alayım. Beğenmezsek farklı da çekeriz, sıkıntı yok. Kankalar, yeni motorumuz geldiği zaman artık hayırlısıyla görüşürüz. Ben de bilmiyorum şu anda. <laughs> Çok motor var ama ne kadar para denkleştirebileceğiz onu ben de merak ediyorum. <sighs> Rabbim herkesin hakkında hayırlısını versin. Bu doyumsuzluk değil dostlar da. Yani hani almışsın 600'lük makineyi işte niye satıyorsun falan filan muhabbeti değil de. Nasıl söyleyeyim size? Elimizden geldiğince bu genç yaşlardayken hayalini kurduğumuz ne varsa, yani kendi adıma konuşayım, hayalini kurduğum ne varsa onu gerçekleştirmek istiyorum. Belki inanmayacaksınız ama Bir ara araba mevzusu vardı. Alım satım böyle modifiye falan işlerinden çok hevesim vardı. Onu yapıyordum. Yolda bir araba görüyordum böyle. Çok hoşuma gidiyordu. Alıyordum onu. Modifiyesini aynısını birebir yapıyordum. Ondan sonra da satıyordum zaten. Bir ara o şeyle uğraştım. Bütün yani elimden geldiğince güzel arabalar yapıp piyasaya sürdüm, sattım. Alım satım da diyebilirsiniz, modifikasyon da diyebilirsiniz. Artık ne derseniz deyin. Araba mevzusuna ben doydum. Ondan sonra dedim ki artık gerçekten hayalini kurduğum bu YouTube kanalını oluşturup güzel bir kitleyle güzel şeyler yapmaktı niyetim. Şu anda da onu yapıyorum zaten. Sayenizde de gerçekleştireceğiz inşallah. Neyse, videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Dostlar iyi ki varsınız. Bakalım sıradaki videomuzda ne tür şeyler göreceğiz. Her şeyin hayırlısı diyorum. Ama size bir tavsiyem var, bir önerim var. Abiniz, arkadaşınız, kardeşiniz, dostunuz artık ne olarak görüyorsanız beni. Bir hayal kurduysanız asla pes etmeyin. Kendi verdiğiniz kararların bedellerini ödeyin. Ama hiçbir zaman yılmayın, pişman olmayacaksınız. Er ya da geç gerçekleşecek. Umudunuzu kaybetmeyin yani dostlar. Hadi bakalım artık veda vakti. Hepinizi çok seviyorum kankalar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.